Merhaba arkadaşlar. Kılçık tabancasıyla, kılçığın e, bozulmasıyla, işte iğnesiyle, renkleriyle ilgili bir sürü soru alıyorduk. Ve bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Öncelikle neden bu kadar çok kılçık tabancam var? Bunu belirteyim. Arkadaşlar, her şey gibi tabii ki bunlar da yere düşüyor ve yere düştüğü zaman böyle bakın basılmıyor. Biz de ne yapıyoruz? Hemen bunu alıp atıyoruz ve yeni tabanca alıyoruz. Ama ben A R C Kozmetik'ten alışveriş yaptıktan sonra A R C Kozmetik'ten işte bir kere aldım, iki kere aldım, üçüncü kez aldım. En son A R C Kozmetik Ahmet Bey bana şunu söyledi. Özge, sen bu tabancaları ne yapıyorsun? Dedim ki Ahmet yere düşüyor, işte iğnesi çıkıyor, ne bileyim işte takılıyor. Bu yüzden dedim hani yenisini alıyorum. O da bana şunu söyledi arkadaşlar. Özge, e, tabanca almana gerek yok. İğne var. İğnesini çıkartıyorsun, e, işte takıyorsun, sonra e, güzel bir şekilde kullanmaya devam ediyorsun dedi. Bakın arkadaşlar. Şimdi bunun iğnesi bozuldu değil mi? Ya da işte burada, e, takılmalar var. Bunlar e, tadilat kendiniz yapabilirsiniz. <laughs> Ay, konuşamadım ya. Bakın şurada yeri var. Bunu şu şekilde yana çevirdiniz. Bakın iğnesi yere düştüğünden dolayı yamulmuş. Hemen başka bir iğne alıyorsunuz. Ve bakın bu iğneyi de iyice dibine gönderdiniz. Gördünüz mü? Yani Özge o makineyi koydun, bunu aldın diyemezsiniz. Çünkü orayı görüyor muydu ben değiştirirken?
Bilmiyorum abla, dikkat etmedim.
Neyse. Ee, gördüğünüz gibi tabanca direkt düzeldi. Bu arada bu tabancanın fiyatları da uygun. Hatta, e, fiyatına göre de performansı çok güzel. Bu benim ilk tabancam. Ve, e, ortalama bunun bir buçuk katına falan aldım arkadaşlar. Ama hiçbir işe yaramadı. Yani iğnesini değiştirsem bile, e, atış yapmadı falan.
Ee, ikinci mevzuya gelelim. Ee, ne diyecektim? Kılçık. Şimdi ben genelde beyaz kullanıyordum arkadaşlar. Ama A R C Kozmetik renkli kılçıklar da üretmeye başladı. Satışına başladılar ve, e, renkli kılçıklardan da alabilirsiniz. Çünkü örneğin beyazı siyaha kılçıkladığım zaman onu rimelle boyuyordum. Ama şu an ihtiyacım yok. Zaten siyah. Bunlardan da paket almanıza gerek yok. Tane usulü alabilirsiniz. Ee, bir diğer husus da kaç milim Özge? Şimdi mağazalarda da, e, bu etiketleri, e, işte zımbaladıkları makinayla çok karıştırıyorsunuz. Hayır, arkadaşlar onlar on milim, on beş milim ama bizim kullandıklarımız beş milim. Bir de şimdi nerede? Bunun atış atması için arkadaşlar şu şekilde bunu sonuna kadar ittirmeniz gerekiyor ve basmanız gerekiyor. Ee, şunu diyeceksiniz ya Özge kulağa batarsa, işte ne bileyim etine girerse diye korkularınız var. Hayır arkadaşlar, ucu zaten çok küçük. Ee, öyle yani derisine girmez, zaten beş milim. Türban kat kat oluyor. Ya da atıyorum şuradan tutarsınız. Şu kısımdan, ya ben parmağımla tutuyorum şöyle. Şuradan yapıp pat diye basıyorum. Başka işte bu tarz sorular alıyordum. Bunlarla ilgili de bu videoyu çekmek istedim. Ee, biz türbancılar genelde bu markayı A R C Kozmetik'i tercih ediyoruz. Serap Küçükcanbaz ablamı da bilirsiniz. O da Ahmet Bey'i tercih etti ve, e, başka firmalar size bunu söylemiyor arkadaşlar. Yani bu makine atmıyor. Aa, yenisini verelim diyorlar. Ama A R C Kozmetik'te diyor ki abi makinen dursun. Biz sana iğne verelim diyor. Atıyor makine ne kadar? seksen lira değil mi misal? Ama iğne on lira. A R C Kozmetik diyor ki iğne al, makineni atma. Bakın kaç tane aldım. En son A R C Kozmetik fark etti de daha birkaç tane daha var. Özge sen bu kadar makineyi ne yapıyorsun dedi. Hani ekibin hadi birer tane kullansa bile sende fazla makine var. Dedim Ahmet bozuluyor, yere düşüyor, hemen atıyorum ya da yanına koyuyorum. Ondan sonra o şekilde arkadaşlar. Ve şunu da belirtmek istiyorum. Gerçekten A R C Kozmetik güvenilir ya da ürünleri güzel. E, bu yüzden de e, başka bir firmadan alsanız muhatap bulamıyorsunuz. Bunu aldım, muhatap bulamadım. Yani, e, bunun da burası sıkıştı. Gittim, egülüm bozulmuş dedi. İğnesi kırıldı, taktı ama olmadı. Bu yüzden nereden alışveriş yapıyorsanız Muhatap bulmanız çok önemli. Yani bunun altını çizerek söylemek istedim. Bu şekilde kendinize çok iyi bakın.